Merhaba arkadaşlar. Kaderde YouTuber olmak da varmış diyerek bugün sizler için kitap önerisi ve bir quizle geldim. Kitap Harry Potter benim her zaman okuduğum kitabım. Harry Potter ve Lanetli Çocuk. Harry Potter and Cursed Child. Yani bu, bu kitap aslında böyle benim çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim kitabın sayfalarını. Şu benim çok, şu olay çok hoşuma gidiyor bence. Bir kitapta olmalı diye düşünüyorum. Yani bu kitabın kapağı da gayet hoş ve Harry Potter and Cursed Child hakkında görüşlerimi paylaşacağım. Kitapta Harry Potter'ın çocuğu var ve o da böyle bir takım yaramazlıklar, haylazlıklar yapıyor, uslu durmuyor. Yani kitabın böyle gerçekten okuması hoş bir ahengi var. Ama ben olsaydım kitabı bu şekilde bitirmezdim. Nasıl bitirirdim? Diriltme taşı var ya, işte bence Harry annesini özlüyordur ve o yüzden ben diriltme taşıyla hepsini geri getirdim. Ve hepsi böyle Harry Potter'da çocukları dahil mutlu mesut yaşarlardı. Bu sonu da beğendim ama ben o şekilde bitirirdim. Beni çok tatmin etmedi. Hemen quiz'e geçelim. Start quiz. In The Cursed Child, after both Harry and Draco cast Expelliarmus on each other, what spell does Harry use next against Draco in their duel? Tarantallegra. Yani burada diyor ki Draco hangi karşı büyüyü kullanmıştı? What is Harry's current job titled? Head of Magical Law Enforcement. Çok havalı ya. Bu ben de yani bu meslek hariç bir meslek yapmak isteseydim Head of Magical Law Enforcement olurdu yani. Bu da sihirli kanunlar hukuku başı falan oluyor işte. What is security used for? Cleaning. What is Ron and Hermione's son's name? Hugo. What does Harry give Albus as a going to Hogwarts gift? Burada his baby blanket.
Who is Panju's mother? Burada Padma Patil. In The Cursed Child, what is Ginny Potter's profession? Sports editor of the Daily Prophet. Spor editörü yani. Evet, burada baktığımda yedide yedi yaptım. Yani aslında bunu daha önceden yapmıştım. Bu yüzden biliyorum <laughs> normalde. Ama yine iyi. Kısacası quizimiz burada tamamlandı. Gayet de güzel bir quiz. Burada bir takım böyle Ravenclaw, Gryffindor, Hufflepuff ve Slytherin işte binaları var. Harry'nin de arkadaşı zaten Slytherin'den, yani onlar böyle birlikte arkadaş, kardeş olup bir takım haylazlıklar yapıyorlar. Zaman çevirici var. Şöyle bir adet cam küre. Aslında herkes elinde bir zaman çevirici olsun ister. Sizin gitmek istediğiniz zaman ne zaman? Mesela ben gitmek isteseydim iki bin on dörde giderdim. Orada değiştireceğim çok şey var ama bu kitapta bize öğretiyor ki zamanla oynamak tehlikelidir. O yüzden yani önümüzdeki zamana bakacağız, önümüzdeki maçlara bakacağız. Kısacası hayatta böyle bir şeyler kazanmak istiyorsak, şampiyon olmak istiyorsak o şeyler için de yine uğraşmamız gerekir. Tom Felton'a değinmek istiyorum. Draco zaten Draco'nun da oldukça adı geçiyor. Yani Draco genel olarak iyi. Draco'nun şöyle bir özelliği var. Yani gerçek hayatta ben onun iyi bir insan olduğunu hissediyorum. En azından hani şeytan değil de melek olmasa da şeytan olmadığını hissediyorum. Tom Felton'un biraz böyle samimi bir yapısı var. O da güzel bir şey tabii ki Tom Felton için. Bunun haricinde paylaşmak istediğim neler var? Yani kısacası güzel kitap, güzel, gayet güzel. Benim de beğenimi kazandı. Siz de beğeni atarsanız, şöyle abone olursanız çok sevinirim. İnan güzel emekler var. Bu ikinci çekişim. Ondan sonra dört yüz dört not found verdi bilgisayar ilk çekişimde. Yine büyük emeklerle bir şeyler yapmaya çalıştığım bir video. O yüzden benim yani kitap hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi sonunu ben böyle bitirmezdim. Daha çok hani böyle Lily Potter da gelsin. Onlar da birlikte olsun isterdim. Lily Potter torunlarını görsün. Bu şekilde güzel bir sonuç yazardım. Ama dediğim gibi bu da gayet güzel. Ondan sonra mesela İngiltere'de bunun tiyatrosu da var. Belki bir gün İngiltere'ye de giderim. Belki bir gün orada videolar gelir ve belki bir gün oradan böyle bir bilet alıp sizlere de bunu gösteririm. Kısacası benim beğenimi kazandı. Siz de alıp okuyabilirsiniz. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka kitap önerilerinde olur, başka videolarda olur. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.